Herkese merhabalar. Ben okul öncesi eğitim uzmanı Betül Duran. Çocuklarımızla evde olduğumuz süre içerisinde psikomotor gelişim nedir? Ne tür etkinlikler yapabiliriz? Başlığı altında sizlere destek vermek için bazı etkinlik önerilerinde bulunmak istiyorum.
Öncelikle psikomotor gelişim neden önemli? Sadece çocukluk döneminde değil, hayat boyu sürmektedir. Bebeklikten başlayan hayatımızın bütün dönemlerinde önemli bir yere sahiptir. Psikomotor gelişim kaba motor ve ince motor olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Çocuklarımızla psikomotor becerileri çalışırken denge, dikkat, koordinasyon, kuvvet, esneklik gibi alanlarda dikkate alınmalıdır. Kaba motor becerileri daha gözle görülür, dikkat çeken gelişim alanlarıdır. Zıplama, koşma, yürüme, atlama gibi örnekler verilebilir. İnce motor ise kaba motora göre daha küçük hareketler içermesinden dolayı daha dikkat edilmesi ve gözden kaçırılmaması gereken bir alandır. İnce motorda el-göz koordinasyonu çok önemlidir. Boncuk dizme, makas çalışmaları, kalem tutma gibi örnekler verilebilir. Bunlara benzer birçok örneklerimiz vardır. Her çocuğun gelişiminin farklı olduğunu unutmamamız gerekmektedir. Etkinlikler ve hareketli oyunlar seçilirken çocuğun bilişsel, sosyal, fiziksel, duyusal alanlarını dikkate almamız gerekmektedir. Ve en önemlisi çocukların hayal dünyalarını ve yaratıcılıklarını unutmamalıyız. Yapılan etkinliklerden sonra çocuklar pekiştirilmelidir ve motive edilmelidir. Alkış, aferin, çak gibi. Çocukların da birer birey olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız.
Umarım yararlı olabilmişimdir. Çocuklarımıza ve ailelerimize sağlıklı günler diliyorum.